Evi burasıymış ha Yağız Bey'in. Ömrümde ben böyle bir ev görmedim. Bu camlar ne böyle ayol? Sil sil bitmez. Aa.
Hadi anne, ne toparlayacaksak alalım da gidelim artık ya.
Ha tabii kızım. Şoför beye de ayıp olmasın, bekletmeyelim daha fazla. Yağız Bey'in odasından sen pijamasını, terliğini, işte çantasını koy. Bekletmeyelim adamı hadi.
Tamam.
Nereye gidiyorsun sen? Hayırdır? Yukarıda olduğunu nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun da neden yukarı çıkıyorsun?
Bilmiyorum, tahmin ettim. Yani yukarıdadır herhalde, değil mi?
Herhalde.
Söyle işte. Kaçtım onda kaldım de. Yok. Yok, söylenmez. Anneme söylenmez.
Gez toz. Ona bir şey diyen yok ki. İstediğin kadar gez toz. Adamın niyeti ciddiyse göbek bile atar ana. Allah Allah. Tövbe yarabbim. Yatak odasını bilmeler. Yani sosyetenin koluna girmek başka. Aa, bizim ayakkabı bu. İşte ben şuraya işaret koyduydum. Ajanslarda karışmasın diye bu. Aa, bu ne ya? Aa, tövbe Allah'ım sen tövbe. Tövbe Allah'ım. Tövbe tövbe.
Hadi anne, ben bir şeyler koydum, gidelim artık. Anne. Aşağıdaki sokağa gel konuşalım. Anne benim aseton pamuk falan almam lazım da. Şu hemen mahalleye girmeden ineyim mi 2 dakika şurada? Şoför bey, ben hemen şurada müsait bir yerde ineyim.
Allah'ım inşallah korktuğum başıma gelmez ya Rabbim. Ya inşallah. Binnaz! Binnaz bir dur. Bekle beni dur. Hadi güle güle.
Ay ödümü patlattın. Ne oldu yine? Ne bu halin?
Aman. Sana bir halimi anlatayım ben de. Bir konuşalım, bir dertleşelim. Şöyle bir içimi dökeyim. Halim iyi midir, kötü müdür sen karar ver. Bir gidelim sana gel.
Hadi gel.
Ay.